Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Roblox'a gireceğiz. Evet, V P N'den Roblox'a girmeyi V P N'i açtım, bakalım Roblox'a girebileceğiz mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdik. İsteyenler beni ekleyebilirler. İsmim burada. Neyse abi, bugün ne oynasam? Bugün Makine Tycoon oynamak istiyorum. Sonra iş. Bugün Makine Tycoon oynayacağız. Evet. Arkadaşlar bu arada e, bir gün ne çok fazla beğeni gelirse bu videoya, bin beğeni, bin üstüne beğeni gelirse abi Ro- Roblox'u nasıl indirdiğimi size söyleyeceğim. Evet, Roblox'u indirdim. V P N'le indirdiğimi saymayın. V P N'sız in, V P N'sız inmiyor. Zaten V P N kullanmadım indirirken. V P N'i sonra yükledim. Evet, şimdi sadece bekliyoruz. Daha önceden oynadığımı biliyorum. Daha bugün başlamıştım. İşte abi görüyorsunuz, burası benim. Burada işte böyle mücevher falan üze-, üre-, üretiyoruz. Evet, mücevher falan üretiliyor. Ama bakın en çok para getiren bu. Sonra bu. En sonunda da bu. Bu za-, bunu zaten sıfır T L'ye alıyorsunuz şu an bu üstüne çıkacağım. Şu an bu üstüne çıktığımız sıfır T L'yi, diğerlerini full parayla alıyorsunuz. Ama abi en pahalıları he-, hem bu en pahalıları hem de en çok para getiren bunlar. Bakalım ne kadar paramız birikmiş. üç yüz altmış, üç yüz altmış T L birikmiş. Bizde za-, bizde de zaten beş lira, beş dolar vardı. üç yüz altmış dolarlık tamamdır. Dolar niye di-, ben niye dolar diyorum lan? Dolar diyeceğim, ben do-, dolar diyorum lan. Evet abi, karşıdaki, oha oğlum bu hepsini tamamlamış lan. Bir dakika abi, bir de şöyle bir şey var. Şu karşısında var. Aa bak, buraya köprü de kurmuş. Ben kurmamıştım. Oğlum bak, ben burayı biliyorum ya. Bak buradan böyle bir sürü şey geçiyor abi. Mücevher falan geçiyor. Öyle şey aldığında. Üretici aldığında da. Abi baksana şuna. Adam zengin am. Neyse abi, bunun altında. Bunun altından nereye? Dur lan, buradan nereye gidiyoruz? Aa dur lan, bakın burası da var. Burayı yapmış mı? Aa buraya fazla şey yapmamış. Özen göstermemiş. Neyse abi bir dakika, ben hemen iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. İki dakika su içip geldim.
Aga adam burayı bile yapmış ya. Kıskandım. Kıskandım. Çok pis kıskandım. Kıskandım. Ben de yapmak istiyorum. Adam artık burayı almaya başlıyor. O kadar ya. Bakın abi bir. Aa bakın. Bir şunu, şu adamın yerine bakın. Bir sürü şey var. Bir de bizim yere bakın. Bir bok yok. Lan yanlış yere. Ha. Bir de bu taraftaki ikiliye bakalım. Hop otuz bir. Oy. Çok iyi indim ha. Ha bakın buraya duvar kurmuş ama. Oğlum bu sadece duvarlara önem vermiş ki. Bu ne? Oğlum burası çok fakir ama şu baştaki yer çok iyiydi ya. Hemen şuraya da bir gezelim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben Kefal Paşa. Oğlum adam burayı alacak. Bir dakika lan, bu öncekinden mi? Yo, öncekinden iyidir burası. Bizimkin, bizimkinden iyi olmayan tek bir yer var. O da karşısı aga ya. Şuralara bak. Adam beni turist sandı. Abi ya adam burayı bile yapmaya başladı. Değiş baktım anne, hepsini değiştirdim. Abi az önce kuşlara bakmaya gitmiştik annem ondan sonra ya. Neyse arkadaşlar. Oğlum adamlar çok iyi gitmişler ya. Iıı, kıskandım. Çok kıskandım. Çok kıskandım. Yürü. Hoppala. Şunu şöyle alalım. üç K para birikmiş. Çok iyi. Bir dakika, burayı bitirirsek çok iyiyiz. Hadi. Hadi be. sekiz yüz lazım ya. Arkadaşlar birazcık sinir krizi geçirmiş olabilirim. Azıcık sinir krizi lakin. Azıcık sinir krizi geçirmiş olabilirim. Azıcık. Çok azıcık ya. Yani telefonu kıracak kadar da, yani telefonu kıracak kadar nasıl sinirlenmiş olabilirsin demişsiniz. Oğlum harbi ben telefonu kırmışım lan. Hiç de fark etmediydim ya. Oğlum üç yerden de bir şey, üç yerde de teklif var. Hangisi, hanginize gireyim? Gireyim şüpheli. Ben şuraya alacağım abi.
Bir dakika, şunun ucuna girebilir miyim? Yok, giremedik. Bakalım abi. Bu kaç arttırıyor? on arttırıyor. Bu zaten yirmi beş veriyordu. O... Şimdi şu siyahlılar var ya, otuz beş verecekler. Gelin bakalım. Ben de bir siyahlı şeyim, mücevherim diyelim. Düşsün bakayım ne kadar veriyor. Lan beş mi veriyorlar? Heh, şimdi yirmi veriyorlar, tamam. yirmi veriyorlar şimdi. Normalde yirmi beş veriyorlardı oğlum ya. Oğlum siyahlar yirmi beş veriyorlardı lan. Şimdi niye bu kadar az veriyorlar? Aga ben şu altı yüzlü ben şu altı yüzlü alacağım aga ya. Neymiş bu? Çatı. Alalım. Ne boka yarıyorsa. Satın al çatı. Çatı pencere. Pencere de mi var am? Her bokta var ya. Neyse abi biraz A F K duralım. Evet abi bu kadar A F K durmak yeter. Bir dakika, komik yorum T R yazıyordum. Heh, tamam. Alalım paramızı. Şunu alalım. Ne işe yarıyor? Bunu alalım. Abi hemen para bitiyor ya. Abi, abi adam doğru söylüyor. O geldi aklıma ya. Abi, abi kadın doğru söylüyor. <laughs> Abi ne zaman gelse aklıma gülüyorum ya. Abi bir dakika. otuz bir, otuz bir. Neyse. Arkadaşlar. İyi, Bacon'ın kafasını se. Neyse Bacon, Bacon saçını çek. Senin kafanı sik. Neyse. Abone olup like attın mı? Çabuk at. Yoksa Bacon sana atlar. Bir dakika. Çabuk abone olup like at. <laughs> Abone ol like at. Üü, abone ol like at. Abone ol like at. Yoksa Bacon sana koyacakmış. Şaka şaka. Ben şunu alalım. Abi ben bir K biriktirip şuradaki köprüyü alacağım ya. Hiç istemiyorum öyle beklemek. Heh. Şimdi gene bekleyeceğiz. Yine geldim, yine bir K birikmiş. Abi şaka gibi ya. Niye bu kadar? Neden bu kadar yavaş? sekiz yüz kaldı. Oha. Küpte işte abi. Ya bu ne işe yarıyor? Gözünü seveyim. Adamlar böyle durduk yere atlayıp geçecekler mi?
O sırada izleyiciler. Abi adam doğru söylüyor. Oğlum ben niye buradan çıktım ya? Allah'ım delireceğim. Dur bakayım para yetiyor mu? beş yüz, üç yüz elli, üç yüz elli beleş. Kay kafamı sik. Yine küpe işte. Allah senin bin belanı versin. Adamlar ne yapacak bildik herhalde. Hop ben gidiyorum deyip buradan lava mı atlayacaklar? Öküz. Ha, bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Tam bir malsınız. Ne diyor lan bu? Neyse boşver. Siktir et. Siktir et, siktir et, siktir et. Uuu, otuz beş. Neyse. Abi çiğ köfte ayran şarkısını bilen var mı? Şimdi sorayım dedim. Çiğ köfte ayran şarkısı niye bu kadar popüler oldu? Onu bilen var mı? Ses yok çünkü şu an kimse konuşmuyor. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Lan ağaca nasıl sıkıştım ben ya? Hep kıskanıyorum ya. Adamın dört K parası var ki burada sarı. Adam buraları bile yapmış. Senin kafanı sik. Tövbe tövbe ya. Acaba bu adama saatte ne kadar geliyor? on milyon. Oğlum niye ben bunların düştüğünü göremiyorum? Başkalarının yerlerinde. Aa bak. Böyleymiş lan bizim yerde de. Neyse hemen reset atıp bizim yere gidelim. Görüşürüz. Ulilik. Ulilik. Geldik. Efekti duydun mu? Amınık amınık. Hemen bir ayarlara bakalım. Okları kapatalım. Kalk, çık. Aga bakın ben şunları niye alıyorum? Adamlar gelecekler. Aa ben dağa çıkıyorum deyip buradan çıkacaklar mı böyle sanki? Aa buradan çıkılıyor lan. Bir dakika zaten şu ağacın üstüne çık. Bir dakika lan dünyadan çıkabilir miyim? Oha lan harbi dünyadan çıkıyorum. Hadi oh. Çıkıyorum. En yüksek, en, en yükseğe. Ha siktir. Ben buradan şimdi nasıl çıkacağım? Ah çıktım. Hadi hadi buraya da çıkarsın. Yes. Ay vallahi bu benim boyumu yeti, yetmiyor boyum. Ondan şimdi buradan en üstüne çık. Oo, a, sana arkadaşlar sana gelsin dediğin arkadaşına yolla. Ananı avradını çıkamadı. Ananı sik. Hadi. Vallahi çıkacağım derken sıçacağım ya neyse.
Neyse abi gene bizim yere indik. Düşünsene lan bizim yerden çıkıp başkası, başkasının yerine iniyormuşuz. Yağlı kazıcı. Yağlı sikici olmuyor. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Bu ne boka yarıyor? Ne atıyor bu? Atsana. Heh bak şöyle on saat bir şey atmayana da çok sinir ol. Çok sinir oluyorum. At artık. Aa attı. Nerede? Burada. Bu ne amına koy. Bela bu arada şu siyah şey de obsidyen he. O sırada bunu diyen iz- izleyiciler. Ciddi misin oğlum? Rafı satın aldım. Ne boka yarıyorsa. Sadece dekor satın alıyoruz. Oo arkadaşlar videoya başladı on iki dakika olmuş. Hiç söylemiyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar birazcık daha takılalım burada. Sonra videoyu bitiririz. Değil mi? Gerçi yok amına koyayım. Neyse abi. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi ben bunların şöyle tam burada videoyu bitirmek istiyorum. Hatta dur şuraya ileri girelim. Buradan giderken videoyu bitireceğim. Şuraya şöyle en oraya girek. Evet. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız daha çok böyle içerikler çekebilirim. Daha da çok içe içerik çekeceğim. Siz like attıkça burada inemiyorum. Neyse arkadaşlar. Bay bay.